Çocuklar, Yusuf'un dinozoru merdivenin tepesine çıkmış. Yusuf onu indirmeye çalışıyor şimdi. Ama o gelmiyor. Yusuf yaramazlık yapıyor senin dinozorun. Yusuf'un arkadaşı dinozor kardeş yaramazlık yapıyor. Aa, ne yapıyorsun anneciğim? Dinozorun tuşlarına bas. Ah, ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa, <laughs> Yusuf seni çok seviyor, bakar mısın? Yusuf'un yanına gitmek istiyor. Dans ettirsene anneciğim, bir dans ettir bakalım. Ay, ne yapıyor? Yusuf o çok güzel dans ediyor.
Aa, yok.
Ay, Yusuf'un dinozoru, Yusuf dinozorunu çok seviyor. Bebek gibi seviyor onu. Yusuf bir de ağzından duman çıkartırsana onun.
Anne.
Bakın bu kadar masum göründüğüne bakmayın. Onun ağzından öyle bir duman çıkıyor ki. Ah, gidecek, düşecek neredeyse. Dikkatli ol, düşmesin.
Dur dur.
Ne yapıyor Yusuf? Bir şeyler konuşuyor ama anlamadım ne dediğini. Şimdi duman çıkartman lazım anneciğim. Heh, ona bas.
Anne.
Ay, gidiyor. <laughs> Duman çıkartmak istemiyorum diyor. İstemiyor galiba canı oğlum. Seni çok seviyor çünkü çok eğleniyor seninle. Ay, Yusuf onu, Yusuf onu okşadıkça ses çıkartıyor. Bir şeyler söylüyor ama ne olduğunu anlamıyoruz. <gasps> Düşecek Yusuf, dikkat et. Dinozorun düşmesin, dikkat et anneciğim, yazık.
Anne ağzına bak. Ben yaptım.
<laughs> Yazık, düşmesin, dikkat et.
Ağzına su var.
Bak şimdi, bak bak. Yusuf'a geliyor. Hep aa Yusuf. Aşağı devrildi, yazık. Ah yazık ya. Kaldır, öp onu anneciğim. O seni ne kadar çok seviyordu. Artık bence sinirlendi. Şu an artık ağzından dumanlar çıkabilir. Bakın Yusuf'a nasıl sinirlendi. Ağzından dumanlar çıkartıyor dinozor.
Dur.
Bakar mısınız?
Yapma.
Beni niye düşürdün abi diyor. Niye düşürdün, bana niye bakmadın diyor. Ay şimdi yine düştü. Atladı senin üstüne oğlum. Sen nasıl tutabilirsin ki? O da atlamasın yani.
<laughs>
Biz ne yapalım?
Sen bana atladın. O yüzden düştün şimdi.
<laughs> Yere koy, dans etsin bari. Çünkü merdivenden devamlı düşüyor.
Sen biraz dans et.
Hadi bakalım sen birazcık dans et bence. Dur bakayım neye basılıyordu? Heh.
Anne bu dönme.
Dönüyor. Dönüyor. Kendi etrafında dönüyor.
Anne bak şu dans et.
Dans ettir bakalım anneciğim. Bak bak nasıl dans edecek şimdi. Bak. Yusuf da dans etsin bence onunla. <laughs> Çok eğlenceli çünkü. Birlikte dinozorla Yusuf arkadaş olmuşlar. Dans ediyorlar. Nasıl hareket yapıyor Yusuf o öyle? Çok komik bir hareket yapıyor.
Evet.
<laughs> Aşırı tatlı ya. Yusuf'un dans arkadaşı dinozor. <laughs> Bir daha duman çıkartacak mı acaba? Bence artık sinirli değil, o yüzden çıkartmaz. Az önce çok sinirliydi. Duman çıkarıyordu ağzından.
Evet.
Dans etmek istiyor şu an. Bir de Yusuf sen onu sev, bak nasıl ses çıkaracak, sev. Bak gördün mü? Sen sevince ses çıkarıyor.
Anne sevince utanıyor.
<laughs> Evet, ses çıkıyor. Bir daha yap bak, bir daha sev. Bak.
Yapmam yok.
<laughs>
Bir tane tuşa basayım.
Bas bakalım.
Hı.
Burada kumandası var çünkü kumandasıyla hareket ediyor.
Anne bak şu şımarma tuşu.
Şımarma tuşu mu? Aa! <laughs> Şimdi sev bir de. Şimdi sev. Bak şimdi sev ne yapacak bak. Çok komik olacak.
Gördün.
Dönüyor, kendi etrafında dönüyor. <laughs>
Bak.
Dans ettirsene. Heh. Bak bu çok güzel bak bekle. Bak bir hareketler yapacak. Öyle yap bir daha. Bir daha yap. Bir daha olmadı mı? Aa, olmuyor şu an. Şu an yoruldu anneciğim, dinlenmek istiyor. Ha, senin onu sevmeni istiyormuş oğlum. Abim beni sevsin diyormuş. Yusuf'un en yakın arkadaşı dinozor. Ah bak şu harekete bak, bak ne yapıyor bak, şımardı iyice bak. İyice şımardı. <laughs> Sen onu sevince de seni sev, sen onu sevince kuyruklarını sallıyor bak.
Bana kuyruk sallıyor.
Oynuyor. <laughs> Ya ne kadar tatlı ya. Yusuf dinozoru çok seviyor. Biz oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Bye bye.